Merhabalar efendim, ben Dilek Ünlü. Kıymetli hocam Profesör Doktor Atabey Kılıç nezaretinde yürüttüğümüz doktora tez çalışmamla ilgili 33. video raporumla karşınızdayım. Bugün 15 Mayıs 2021 Cumartesi günü. Ramazan bayramımızın 3. gününü eda ediyoruz. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah. Katil İsrail, bebek katili, çocuk katili, işgalci İsrail'in yaptığı zulümler dolayısıyla biliyoruz Mescid-i Aksa'mıza, Kudüs'ümüze, oradaki kardeşlerimize yaptığı zulümün biliyoruz ve buruk bir bayram geçirdiğimizi de biliyorum. Elbette ki zalimin sonu gelecektir ve Allah nurunu tamamlayacaktır. Ama bizler inşallah doğru doğru tarafta, yani mazlumun yanında olmaya daima gayret edeceğiz ve tarafımızı daima belli edeceğiz. Bayrağımızı en iyi yerlere taşımak için, mazlumun yanında bulunmak için, en iyi yerlere gelmek için tabii işimizi de en doğru şekilde yapmaya gayret ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah Rabbim daima doğrunun, hakkın, hakikatin yanında olanlardan eylesin. Elbette ki İsrail'in de bir gün sonu gelecektir. Allah mazlumların yardımcısı olsun inşallah ve Kahhar ismiyle de İsrail'i kahretsin diyorum. Bunu da belirtmeden geçemedim. Bu hafta yine kaldığımız yerden konumuza devam edelim. Türk musikisinde aruz usul ilişkisi. Neşe Yeşim Altınel Çoban hocamızın bu çalışmasını devam ediyorduk. Dördüncü bölümümüze geçmiştik. Aruz ve usul konusuna. Buradan yine inşallah devam edelim. Bu haftada yine aruz usul uyuşumunun ne olduğuna dair bilgilerle karşılaşıyoruz. Türk musikisinin daha çok söze dayalı bir musiki olduğu belirtilmiş, belli kural, bir takım kurallar ve kaidelerin ortaya çıkması ihtiyacı doğduğundan bahsediliyor. Bu da meşk usulünün ortaya çıkmasını, yani meşk sistemin oluşmasını getirmiştir tabii ki bu bir takım kural ve kaideler sonucunda. Ve meşk Türk musikisinin en önemli eğitim modeli olmuştur. Usta çırak ilişkisi üzerine oturtulmuş olan meşkte her bir öğrenci zincir oluşturan halkalar gibi bir sonraki kuşağa hem müzik öğretimi yönetimi hem icra üsluplarını hem de repertuar aktararak devamlılığı sağlamıştır. Bu anlamda önemli bir yere sahip olduğunu söyleyebiliriz Türk musikisi içerisinde. Tabii bu sistemin de en önemli materyali olarak eserler olmuştur. Bu eserlerin hafızaya alınması, yeni eserler vasıtasıyla usul, güfte, makam, üslup gibi unsurların öğrencilere kazandırmak ve bunun devamlılığını sağlamak için meşkin önemli bir husus olduğu ayrıca burada yine belirtilmektedir. Haliyle hıfzın ve aktarımın kolaylaştırılması için bazı temel unsurların öne çıktığını, bu unsurların kaidesinin usul oluşturmuştur ve makam ve söz unsurları onun üzerinde şekillenmiştir diye de ayrıca burada belirtilmektedir.
Bu unsurların kaidesini oluşturduğunu söylüyor. Buna bağlı olarak usul, aruz ve name arasındaki ilişki rastgele olmaktan çıkarak matematiksel ve bilimsel temellere dayandırılmıştır. İşte diyor bu manada en önemli kombinasyon usul ile aruz arasında gerçekleşmiş ve buna aruz usul imtizacı yani uyuşması adı verilmiştir. Usul aruz uyuşması usul name ilişkisinde kendiliğinden geliştirmiştir şeklinde açıklanmaktadır. Yine Türk musikisinin klasik ve romantik dönemleri olarak adlandırıldığı dönemlerde yine beste, ağır semai, yürük semai gibi formlarda da incelendiğinde bunların açık bir şekilde görüldüğü belirtilmiştir. Evet, meşk öğretisinde usul vurma yoluyla hem eserin melodik yapısını ve sözlerini ezberlemek ve hatırlamak çok daha kolay hale gelmiştir. Biz de bunu yani hocamızın bize aruzun taktiği usulüyle ezberletmiş olduğu gazellerden de hatırlıyoruz, biliyoruz. Hakikaten bu taktiğiyle birlikte zaten usulün en aruzla uyuştuğu noktalardan bir tanesi ezberlemeyi ve hafızada korumayı kolaylaştırmaktadır. Bu anlamda da ikisinin bir uyuşma noktası olduğunu da ayrıca buradan söylemek isterim. Sonuçta meşk öğretisinde usul vurma yoluyla hem eserin melodik yapısını ve sözlerini ezberlemek, hatırlamak kolay hale gelmiştir diye belirttik. Dolayısıyla meşk sisteminde algılamanın, hıfz etmenin, icranın tam olarak gerçekleşebilmesi için makamsal yönlerden çok daha önce usul ve aruz arasındaki ilişkisinin bilinmesi ve idrak edilmesi gerektiği anlatılmaktadır. Ve bu kaideler aynı zamanda Türk musikisi eğitiminde spesifik karakteristiği yani kendine has olan bir özelliği olduğunu da ayrıca ortaya koyduğunu da görüyoruz. Her devirde olduğu gibi bugün de önemini devam ettirmektedir. Sözlü eserlerin öğrenim icrasında aruzun neden bu kadar önemli olduğunu da ayrıca ortaya koymaktadır şeklinde de yine burada belirtilmektedir. Usul ve aruz bazı kurallarla bağlı olarak bir araya gelirler. Yani her usul kendine uygun aruz kalıplarıyla birliktelik kurar ve belli bir disiplin içerisinde bu gerçekleşmektedir. Ve tabii aruz ve usulün tabiatlarının yani mizaç dediğimiz konunun da birbirine benzer olması, köken anlamıyla da yine hocamızın burada belirttiği gibi imtizaç tabirinin de bir yakınlığa atfettiğini de görüyoruz. Yani aruz ve usulün arasında bir uyuşma olduğu burada yine tekrar edilmiş. Bunun da en önemli bileşeninin de usuldeki metot, usulün melodi ve aruzun da güfte için içine yerleştirilen bir kalıp hüviyetinde olmasıdır şeklinde ifade edilmiştir. Yine benzer bir yönü açıklandığını görüyoruz. Türk musikisinde aruz vesilesiyle yine güftede oluşan bir ahenk, bir iç musiki ve en üst düzeyde kullanılmış ve klasik dönemde aruz vesilesiyle yazılmış şiirler bestekarlara da ayrıca ilham kaynağı olduğu yine burada belirtilmektedir.
Güfte şairliğinin gelişimiyle birlikte bu etkileşim, bu istifade etme durumu daha da artmış ve hatta şiirleri notaya alırcasına güfte şairlerinin güfteler yazdığını, yine şairlerin şiirler yazdığını görmekteyiz. Ve bu da tabii bestekarlar için önemli bir katkı olduğu yine burada belirtilmektedir. Tabii yine burada aruz vezninin kafiye, redif gibi unsurlarının yanı sıra aynı zamanda diğer hususiyetler, kısa ve uzun hecelerin müzikal bir yapıya sahip olması, yine bizim aruz hususiyetleri dediğimiz kusurlar, vasıl, imale, met gibi uygulamalar da bu anlamda önemli bir yere sahip olduğunu görüyoruz. Tabii mecmuada incelerken karşılaştığımız vasıl, imale, met gibi hususları da bu anlamda değerlendirmenin önemli olduğunu bir kez daha burada görmüş oluyoruz. Aruzu oluşturan vezinlerin adeta şiirin notası gibidir şeklinde burada yine bir alıntıya hocamız yer vermiş. Ve müzik namelerin ve ritmin aruz ile söz söylemin ahengini belirler. Çünkü aruz için nazım musikisi tabiri bile kullanılmıştır. Yine Belviranlı hocamızın burada bu şekilde cümlesine yer verilmiş. Bu şekilde aruz ve usulün ilişkisi konusu devam etmektedir alıntılar ve örneklerle birlikte. Yine Kantemiroğlu'nun Edvarında Musikiyi Harflerle Tespit ve İcra İlminin Kitabı adlı bir hatta orijinal ismi Kitabı İlmül Musiki Ala Vechil Hurufat şeklindeki ismindeki edvarında aruz usul ilişkisinin bileşenlerini ve önemini izah etmiş hocamız burada. Burada da yine usulsüz namenin musiki namesi olmayacağı gibi vezinsiz şiirinde vezinsiz beytinde şiirden sayılmayacağı şeklinde bir ifade kullanılmış. Bunu da hocamız yine buraya alarak yer vermiştir konusunu desteklemek için. Hatta vezinsiz şiir yazıldığı zaman acemi şairlik olarak ötelenmiş olduğunu da görüyoruz. Yine Cinuçen Tanrıkorur Hoca'nın aruz ve usul ilişkisi üzerinde daha önce de sizlerle paylaşmıştık bu yazıyı. Burada yine onun ifadelerine yer verilmiştir. Yine Cinuçen Tanrıkorur Hoca 600 küsur eser üzerinde yapmış olduğu bir incelemede dikkatini çekiyor ve belirli usullerde belirli vezinlerin tercih edildiği konusunu görmektedir. Bu da böyle bir ilişkinin varlığına bir kanıt olarak ortaya konulmuştur. Burada yine bundan bahsedilmektedir.
Türk müziğinde notasyonun kullanılmadığı dönemlerde de aruz usul uyumundan yine bir takım kalıplar ve belirlenmiş ve bunlarla birlikte nameler birleştirilerek bir yapı oluşturulmuş. Yani bestekarların da eserleri üzerinde usul ve aruz ilişkisinin önemli bir husus olduğuna yine burada değinilmektedir. Beste tekniklerinin üzerinde önemli olduğunu ve bugün de yine bu ilişkinin öğrenilmesi gerektiğini, öğretilmesi, hafızaya alınması, hatırlanması gibi hususlarla birlikte bugün de hala devam etmekle birlikte yine bestecilerin de bu konuya hakim olmaları gerektiğinin önemli bir husus olduğuna burada yer verildiğini görüyoruz. Hemen devamında ise yürük semai usulü inceleneceği için eserde aruzla uyuşumu konusunda bilgiler verilmektedir ki yürük semai usulü ve mertebeye Türk musikisinde ağır semai, yürük semai ve şarkı gibi formlar kullanılmıştır diyerek literatürde ele alınan özellikle Cinuçen Tanrıkorur Hoca'nın 600 küsür eseri incelediğinde yine bir hezeç bahrinde mef'ulü veya mefalün, mefailün ve müsteç bahrine giren mefalün, fiilatün ailesine mensup kalıplarla yazılmış güftelerin en çok sengin semai ve semai usullerinde bestelendiği ortaya konulmuştur şeklinde yapılan yürük semai ile ilgili tespitler hakkında bilgiler burada verilmektedir. Biraz daha tabii bu musiki alanının içerisinde yer alıyor. Aynı zamanda tercih edilen vezinlerle ilgili burada da bir tabloyla karşılaşıyoruz. Hemen devamında da bunlar için yine bir tablo sıralanmış. Eser sayısı, hece sayısı, Darülelhan Külliyatında bulunan 51 adet yürük semai formundaki eserin incelenmesi sonucunda böyle bir eser sayısı, hece sayısı, bahirler ve vezinler dikkate alınarak hazırlanmış bir tabloyla da burada karşılaşıyoruz. Bununla ilgili hocamız bilgiler bu şekilde tespit hususları aktarmıştır. Gördüğünüz üzere aruz ve usul ilişkisi çok eskilere dayanan bir matematik ve bilimsel bazı teknikler doğrultusunda kalıplaşmış, bazı kaideler, kurallar doğrultusunda gerçekleşmiş bir husus olduğunu da görüyoruz. Yine bu konuyla ilgili devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki de yine yürük sema yani eserler üzerinde aruz usul incelemeleri uygulamalı olarak gösterilmiş. Bir sonraki haftada inşallah bu bölümden devam edeceğiz. Aynı zamanda biz de çalışmamız içerisinde yani mecmuamız içerisinde bu konuyla ilgili tespit ettiğimiz hususları da tez çalışması içerisinde değerlendireceğimizi belirtmek isterim. Bu hafta sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler böyleydi. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim efendim. Sağlıklı, sıhhatli günler dilerim. Hoşçakalınız.